Fırat ve Dicle nehirlerinin beslediği verimli topraklarda, sur duvarları gökyüzüne yükselen kadim bir şehir vardı. Uruk, bu muazzam şehrin efendisi, üçte iki tanrı, üçte bir insan olan Kral Gılgamış'tı. Annesi kutsal tanrıça Ninsun, babası ise efsanevi kral Lugalbanda. Genç erkekler durmaksızın surları yükseltmek için çalıştırılır. Kanlı dövüşlerde birbirine kırdırılırdı. Ve en büyük zulmü, ilk gece hakkıydı. Uruk'ta evlenen her gelin, kocasına değil Gılgamış'a adanırdı. Halkın feryadı göğe yükseldi, tanrıların meclisine ulaştı ve ana tanrıça Aruru'ya buyurdu.
Gılgamış'ın gücünü dengeleyecek bir varlık yarat.
Aruru elleri toprağa uzandı. Avuçlarına aldığı nemli kili yoğurdu, ona nefes verdi. O kil bozkıra savruldu ve Enkidu doğdu. Bozkır'ın evladıydı. Saçları rüzgarda savrulan otlar gibi, vücudu vahşi hayvanlar gibi kıllarla kaplıydı. Ceylanlarla koşar, kurtlarla ulur, vahşi sürülerle aynı sudan içerdi. Ama bir gün bir avcı onu gördü. Hayvanları ölümden kurtarmak için kurulan tüm tuzakları paramparça ediyordu. Gücünün ötesinde aklının alamadığı bir dev adamdı bu.
Tuzakları parçalıyor.
Soluğu Uruk'ta aldı.
Sizin gibi büyük kralım.
Gılgamış dinledi ve hükmetti.
Enkidu'ya git. Başını döndür, onu buraya getir.
Böylece tapınak rahibesi Şamhat Bozkır'a yollandı. Su kenarında Şamhat'ın cazibesine kapılan Enkidu, 6 gün 7 gece boyunca insan sıcaklığını tattı. Uyandığında ceylanlara koşmak istedi. Sürü ürktü, hayvanlar kaçtı. Çünkü Enkidu artık insan kokuyordu. Şamhat ona fısıldadı. Neden hala yabanın ardından koşuyorsun? Gel, seni Uruk'a götüreyim. Gücün Gılgamış'a denk olsun. O sırada Uruk sarayında Gılgamış uykularından ter içinde uyanıyordu. Rüyasında gökten bir yıldız düşüyor, onu kaldıramıyor ama halk o yıldızı bağrına basıyordu. Bir başka gece, yerde bulduğu baltayı bir kadını sever gibi seviyordu. Bilge Ninsun oğluna baktı ve dedi ki,
Sana sadık, seni asla terk etmeyecek, gücü sana denk bir dost geliyor.
ve Enkidu Uruk'a girdi. Halk şaşkın, bakışlar hayranlık doluydu. İlk gece hakkını kullanmak üzere gelin odasına yürürken karşısında bir dağ gibi duran Enkidu'yu buldu.
Çekil yolumdan, kimse beni durduramaz.
Enkidu ayaklarını yere çiviledi.
Bu kapının önünde durmamın sebebi senin gücün değil adaletsizliğin.
Gücünü adalet için kullanarak tiranın yolunu kesti. İki dev meydanda birbirine çarptı. Duvarlar sallandı, kapılar kırıldı, şehir sarsıldı. Toz duman arasında öfke dindi. İkisi de nefes nefese yere çöktü. O gün kavga bitti ve efsanevi dostluk başladı. Gılgamış, Enkidu'yu kardeşi bildi. Enkidu ise Gılgamış'ın krallığını tanıdı. İki yarım parça nihayet bir bütün oldu.